Efendim, BaysalTV YouTube kanalı mutfağında bugün kızartma, patlıcan, Charleston biber, patates. Yağ koyduk. Yağ kızgınlaşıyor efendim. Efendim, önce patatesden başladım. Eğer ilk etapta patlıcanı atmış olsam biliyorsunuz ki yağ emiyor. Şu an patateslerimiz kızarıyor efendim. Patateslerimiz kızardı. Şimdi efendim kızgın yağ, Charleston biberi, ama buna dikkat etmek lazım biliyor musunuz efendim? Bismillahirrahmanirrahim. Evet, biberlerimizi de attık efendim. Charleston biberlerimiz kızardı efendim. Oo, resmen etten daha et gibi yani lezzetli. Efendim, BaysalTV YouTube mutfağından finale geldik. Patates kızarttım. Charleston biber. Burada da patlıcan. Burada mandalina. Yani kalan bulaşıklarım. Şimdi onları da yıkayacağım efendim. Bugünlük efendim BaysalTV mutfağında patates, patlıcan, Charleston biber kızartması vardı efendim. Evet. Patlıcan, patates, Charleston biber, mandalina.